Ben Eyüp Akbulut, Cumhuriyet Savcısıyım. Bu da benim mesleki kimliğim. Bu video kaydını uzun zamandır izlediğim haksızlıklar hakkında konuşmak ve başlatılmış olan bir soruşturmadan insanları haberdar etmek için yapıyorum. Birazdan anlatacağım hususları bugüne kadar pek çok yetkiliye, farklı meslek gruplarından insanlara anlattım. Fakat onlar beni yapmak istediğimden ve mevzuat gereği yapılması gerekenden aman başına iş alırsın, işini kaybedersin, sana bir şeyler isnat ederler, biz hiçbir şey yapamayız diyerek beni men ettiler bugüne kadar. Fakat haysiyetli bir hukukçu bunu yapmak zorundadır. Bu işimizin gereğidir. Netice alınabilir alınamaz başka husustur. Bu vasatta hareket bizzat neticedir. Hukuk devletine yaraşmayacak uygulamalar görüyoruz ve bunlar büyük mağduriyetlere sebep oluyor. En başta söylemek icap eder ki bugüne kadar pek çok anabilim dalı başkanı, profesör, ehliyet sahibi hukukçu tarafından dillendirildi. Esasen bunları tespit etmek için çok büyük bir müktesebata da gerek yok. Hukuk fakültesinin birinci sınıfını bitirmiş herkes aynı tespiti yapabilir. Bugün uygulamada olan sokağa çıkma yasağı, maske takma zorunluluğu, sosyal mesafe kuralı, seyahat kısıtlamaları, bunların tamamı hukuka aykırıdır. Uzatmamak için çok fazla tafsilata girmiyorum. Fakat anayasada bunun nasıl yapılabileceği ayrıntısıyla düzenlenmiş. Onun haricinde başlangıçta büyük karışıklık vardı. Yani belirlilik de yoktu ortada. Vatandaş neyle muhatap olacağını bilmiyordu. İl İdaresi Kanunu zikrediliyordu. Bunun 11C ve 66. maddeleri uyarınca bu işlemlerin yapıldığı söylendi. Fakat bir kanunda vali gereken tedbirleri alır denmesi bu kısıtlamalar için hiçbir şey ifade etmez. Yoksa vali bize aklımızın almayacağı şeyleri de emredebilir. Temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılmasında dar yorum esastır. Kanunilik ilkesi caridir. Bunu bu kanuna istinaden yapamazsınız. Kabahatler Kanunu'na gelecek olursak o da mesnet olarak zikrediliyordu. Bunun da 32. maddesi istismar ediliyor. Ancak ikinci fıkrası okunmadı. Çünkü birlikte değerlendirildiğinde görülür ki emrin yahut yasaklamanın kanunda açıkça düzenlenmesi gerekir. Fakat burada zımni bir düzenleme dahi bulunmamakta. En son Umumi Hıfzıssıhha Kanunu uyarınca idari yaptırım kararlarının verilmesi kararlaştırılmış gibi görünüyor. Fakat kanun açılıp okunduğunda bu kanunda hem tedbirlerin ki bu tedbirler arasında hukuka aykırı olduğunu zikrettiklerim bulunmamakta. Hem hastalıkların ki bu hastalıklar arasında Covid-19 yoktur. Hem de tedbirlerin uygulanabileceği kişilerin Sınırlandırıldığı, bu şekilde belirtildiği görülür. Kimdir o kişiler? İnsanlar ancak hasta olduğunda yahut hastalık şüphesi altında bulunduğunda bu tedbirler uygulanabilir. Yani toplumun geneline yönelik bu şekilde kısıtlamalar, düzenlemeler getirilmesi hukuken mümkün değildir. Bunlar hukuk devletinde olacak işler değil.